Hayat sürekli partilemek değil, hayat sıradanlık ve bahanelere karşı amansız bir mücadeledir. Kazananlarla hayalperestleri ayıran gizli malzemeyi bilmek ister misiniz? Bu malzeme disiplin. Disiplin ne zariftir ne de çekici. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir lüks spa değildir. Disiplin, içsel şeytanlarınızla yüzleştiğiniz bir siperdir. Kendi kaderinizi kontrol edip etmeyeceğinize veya hayatın sizi yönlendirip yönlendirmeyeceğine karar verdiğiniz yerdir. Aynaya kaç kez bakıp kendinize daha fazlasını yapabileceğinizi söylediniz? Hayatınızı değiştirme şansını kaç kez güvenli alanınızda kendinizi rahat hissettiğiniz için kaçırdınız? Artık o zihinsel zincirleri kırma ve içinizdeki canavarı serbest bırakma zamanı. Disiplin zayıf yürekliler için değildir. Disiplin herkesin uyuduğu bir saatte kalkmayı göze alanlar içindir. Bahaneler değil, çözümler arayanlar içindir. Hayat kimseyi beklemez ve başarılı olanlar en yetenekliler değil, en disiplinli olanlardır. Bugün nasıl hissettiğiniz umurumda değil. Yorgun musunuz? Cesaretiniz mi kırıldı? Kaslarınız ağrıyor mu? Ve zihniniz pes etmenizi mi söylüyor? Kulübe hoş geldiniz. Bugün toplum olarak büyük bir sosyal çöküşün eşiğindeyiz. İnsanlar giderek daha fazla şikayet etmeye, sorumluluktan kaçmaya ve kendilerini başarısızlık, sıkılganlık ve tükenmişlik duygularına hapsetmeye başladı. Bu bir tür toplu kurban psikolojisi. Bizi hareketsiz, umutsuz ve pasif bir yaşam tarzına zincirleyen bir tuzak. Ama işte gerçeği söyleyelim. Bu psikolojide kalmayı seçmek sadece karanlığa boyun eğmektir. Oysa bizim seçimimiz bu zincirleri kırmak ve harekete geçmektir. Kurban psikolojisinde kalmayı reddetmek, hayatınızı dönüştürmek için atacağınız en büyük adımdır. Şikayet etmek kolaydır. Zor olan, şikayetleri geride bırakıp kalkıp harekete geçmektir. Kazananlarla kaybedenler arasındaki fark, kazananların nasıl hissettiklerine rağmen harekete geçmeleridir. Disiplin bir kas gibidir ve her kas gibi büyümek için çalıştırılması ve zorlanması gerekir. Sevdiğiniz şeyi yapmak değil, yapmanız gerekeni yapmaktır. Burada geçici zevkler aramak için değil, sonsuz bir ihtişam elde etmek için bulunuyoruz. Aklındakilere dokunduğumu biliyorum. Şimdi sana tekrar soruyorum. Hayatınızı değiştirmek mi istiyorsun? Etrafına bak. Sürekli şikayet eden, kendini kötü bir bedene ve hayata hapseden insanların arasından sıyrıl. Onlar gibi olma. Sen daha fazlasını yapabilecek birisin. Başkaları ne der diye düşünme. Kendini seç. Hayat yalnızca izleyenlere değil, harekete geçenlere ödül verir. Disiplin bu yüzden gereklidir. Bu yüzden vazgeçmeden çalışmalısın. Konu mükemmel olmakla ilgili değil, amansız olmakla ilgilidir. Kestirme yollar aramayı bırakın ve rahatsızlığı kucaklamaya başlayın. Kendi kendinize koyduğunuz zincirleri kırın ve gerçekten neye hakim olduğunuzu keşfedin. Acıya göğüs gerin, yorgunluğu kucaklayın ve hedeflerinize doymak bilmeyen bir tutkuyla ulaşın.
Disiplin, içsel ateşi tutuşturan yakıttır. Başkalarının onayını aramayın, içinizdeki savaşçının onayını arayın. Başarıya tırmanışta kestirme yollar yoktur. Hedeflerimizi fethedilmek üzere olan görkemli zirveler olarak hayal edelim. Bu zirveye nasıl ulaşırız? Kararlılık, odaklanma ve sağlam bir disiplin dozuyla. Kimsenin bizi tepeye taşımayacağını ya da tırmanışa bizi hazırlamayacağını anlamalısınız. Hey, sen! Bizi ileriye taşıyan kendi gücümüz ve disiplinimizdir. Hayatımızın kontrolünü ele almanın ve kendi yolumuzu belirlemenin zamanı geldi. Çoğu zaman hızlı çözümler arıyoruz. Ancak gerçek şu ki gerçek başarı sürekli çaba ve sabır gerektirir. Kestirme yolları unutun ve gerçeği kabul edin. Kolay yol, zor yoldan daha uzun ve daha acı verici olabilir. Başkalarını suçlamayın. Dünyanın adaletsizliğinden şikayet etmeyin. Hepimiz kendi kaderimizin mimarıyız. Sorumluluk, sıkı çalışma ve fedakarlık yolunu seçelim. Bu yol bizi özgürlüğe götürür. Hayatım boyunca başarılı bir insanla tanıştığımda hepsinin son derece düzenli olduğunu fark ettim. Bu, başarı için hayati bir öneme sahiptir. Hayatınızdaki her özgürlüğün bir bedeli vardır ve bu bedel disiplinli olmaktır. Disiplin tüm güzel şeylerin köküdür. Ancak bunu yalnızca sabah erken kalkmakla değil, yaptığınız her şeye uygulamanız gerekir. Disiplin her gün daha güçlü, daha hızlı, daha esnek ve daha sağlıklı olmak için yapılan bir tür antrenmandır. Bu, düşünme biçiminizi değiştirmenize ve hayatınızda disiplini benimsemenize yardımcı olan bir eğitim türüdür. Hiçbir şeyin beni kontrol etmesini istemem, yalnızca kendim hariç. Bunu başarmak için çok disiplinli olmalıyım. Böylece özgür olabilirim. Beni gören insanlar erken kalkıyorsun, alkol içmiyorsun, sigara içmiyorsun dediklerinde bunu kendimi üstün hissettiğim için değil, hayatımın kontrolünü elimde tutmak ve özgür olmak istediğim için yapıyorum. Disiplinli olmak benim için özgür olmak demektir. Eğer antrenman yapmazsanız kas geliştiremezsiniz, değil mi? O halde şunu açıklayayım. Disiplin her gün pratik yapmanız gereken bir şeydir. Bunu yapmazsanız ve disiplinsiz olursanız pek bir şey başaramazsınız. Diyetler eğer onlara uymazsanız işe yaramaz. Egzersiz eğer yapmazsanız sonuç vermez. Ancak değişmeye karar verdiğinizde ve bu disiplinleri uyguladığınızda hayatınız tamamen değişebilir. Sürekli büyüme hayatın bir parçasıdır. Bir etkinliğe katılarak veya bir seminere giderek değişemezsiniz. Zihnimi ve bedenimi eğitiyorum ve bunu bir yaşam tarzına dönüştürüyorum. Bu temel prensipleri tekrar tekrar uygulamakla ilgilidir. Yemeklerinizi hazırlamak, alışkanlıklarınıza uymak ve yapılacaklar listenizi tamamlamak.
Bunları tutarlı bir şekilde yaptığınızda verimli bir gün yaratırsınız. Ne kadar çok verimli gün geçirirseniz başarı şansınız o kadar artar. Bu korkularınızla yüzleşmekle ilgilidir ve bu da disiplin gerektirir. Disiplin daha zor olan yolu, yokuş yukarı olan yolu seçmek ve doğru olanı yapmaktır.